Evet, bugün sizinle çok güzel bir küçük parkı keşfedeceğiz. Arnhem'le Eide'nin ortasında Heveadorp dediğimiz yer. Bu şekilde burası sanki ormanın içi gibi, aslında burası yerleşim bölgesi. Sağlı sollu evler var.
Burası.
Evet, gezeceğimiz parka neredeyse geldik.
Birazdan içeri girelim.
Burada küçük şelaleler, göletler var. Ve tam sağımda çok güzel bir at çiftliği var. Birazdan onu da sizin için çekmeye çalışacağım. Öncelikle arabamızı park edelim ormanın derinliklerine. Ağaçlar o kadar sık ki görüyor musunuz? Burası birden karanlık oldu, gölgelendi. Evet, arabamızı park ettik. Önce buradan başlayacağız. Aslında küçük dedim ama o kadar da küçük bir yer değil.
İyi taş mı bırak?
Bayağı 2 saatinizi falan ayırırsanız anca bu bölgeyi güzelce gezmiş olursunuz. Buraya bisiklet turu yapanlar da var. İşte böyle köpeklerini falan getirip günlük gezdirenler de var. Bakalım neler keşfedeceğiz. Bizim çok sık geldiğimiz bir yer burası. Böyle ilk gölümüzle tanışalım. <laughs> Koşun.
Maşallah maşallah.
Güzel köpekler. Gördüğünüz gibi ağaçlar o kadar sık ki yani güneş toprağa çok az geliyor ve mümkün olduğu kadar da artık böyle büyük ağaçları kesiyorlar ama onu da tekrar doğaya bırakıyorlar. Kendimi şu anda Amazon ormanlarında gibi hissettim. Bol oksijen bazen insanın başını döndürüyor. Gördüğünüz gibi. Çayınızı, kahvenizi, küçük böyle ufak piknik malzemelerinizi alıp da gelebileceğiniz güzel bir yürüyüş alanı. Evet, burada böyle küçük küçük köprüler var. Gördüğünüz gibi fotoğraf çekmek için de aslında dış mekan fotoğrafı için de çok güzel bir yer diyebilirim. Sakin, sessiz. Her konsepte uyar burası.
Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz ve orada size çok güzel bir manzara izleteceğim. Gel, karşıdan geçelim mi?
Buradan yürüyeceğiz. Zaten karşıdan döneceğiz hayatım.
Orayı çekeceğim ya.
Tamam, birazdan orayı çekersin.
Tamam, dur çektim bile. Evet, burayı size dönüşte göstereceğim. Çok güzel, altından geçebiliyorsun. Evet, o akan küçük sular burada birikiyor. Buradan da tekrar aşağıya yapay bir şelale oluşturmuşlar. Buradan oraya dökülüyor. Oradan zaten arabalar geçiyor. Gördüğünüz gibi. Normalde burada atlar oluyordu, küçük midilliler falan. İşte burayı küçük bir seyir tepesi gibi, tepeciği gibi yapmışlar. Oturuyorsunuz, manzarayı izliyorsunuz. Yanınızda getirdiyseniz çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Biz eşimle böylesi yerleri keşfetmeyi çok seviyoruz ve son dönemlerde de artık paylaşmak da çok hoşuma gidiyor. Çünkü buraya çok yakın yaşamamıza rağmen, yani yakın bölgelerde bilmediğimiz güzel parklar, alanlar var. Herkes gelsin, görsün, keşfetsinler. Çünkü bu tarz videoları da ben çok izliyorum bir yere gideceğim zaman özellikle bilgi edinmek amaçlı. Şöyle de size buranın şemasını göstereyim.
Bak şunlar hep eski evler ha.
Evet. Bir fotoğrafınızı çekerim Emrah Bey. Şu şekilde. Kocamın da 3, 5, 7 tane fotoğrafını çektim aynı anda. Evet. Evet, şimdi dönüşümüzü yaptık. Yolun bu tarafındaydık. Şimdi dönüşte bu tarafına geçtik. Tam şurada az önce çekmiştim. Güzel bir küçük şelale var. Onun altından geçebiliyorsunuz fotoğraflar için, dış mekan fotoğrafı için falan. Çok güzel sayılabilecek bir yer. Böyle gördüğünüz gibi alttan, üstten, her yerden geçebiliyorsunuz. Burada da buranın eski hali ve tarihçesi var. Kaç yılında yapılmış burası? 1824 yılında. Şekilde ben size göstereyim. Bu sene az yağmur yağdığı için su biraz daha az akıyor. Normalde burası tamamen doluyordu. Su o kadar çok akıyordu. Gördüğünüz gibi burada çok güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, buradan tekrar yolumuza devam ediyoruz şu şekilde. Sizinle daha detaylı paylaşmak istiyorum. Zaten buraya geldiğinizde suyu takip ettiğinizde, suyun sonuna doğru gittiğinizde o büyük göleti görüyorsunuz. Yukarıya doğru çıktığınızda zaten arabanızı oraya park etmiş oluyorsunuz. Ama dikey çıktığınız zaman bizim ilk başladığımız yolda bisiklet yolu var. O bayağı ilerlere gidiyor. Şu anda bizim onu yapacak gücümüz yok. Bize bu yürüyüş yetti.
Zamanımız yağmur yağdı, güneş gelmediği için kurumuyor.
Evet.
Yerler nemli.
Gördüğünüz gibi küçük küçük köprülerden. Küçük masal diyarı gibi burası arkadaşlar. Yani burada oturup da çok güzel masallar yazabilirim. Böyle gidip ağaçlara sarılasım geliyor. Kuş sesleri bilmiyorum şu anda videoda duyuluyor mu ama çok güzel kuş sesleri var etrafta. Ormanın derinliklerinde yaşayan babaannesine, ninesine yemek götürüyormuş kırmızı başlıklı kız. Hepimiz kırmızı başlıklı kızı tutuyoruz ama hikayeyi hiç kurttan dinlemedik mesela. Ben de burada size hemen kurttan, kurdun tarafından hikayeyi anlatabilirim. Evet arkadaşlar, bir nevi başlangıç noktamıza geldik. Buradan da şöyle çekmek istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Ben gezerken ve videoyu yaparken çok keyif aldım. Yani güzel bir yer, değişik. Bu bölgeye yakın olanlar gelmek isterlerse videonun altına açıklamaya buranın neresi olduğunu yazacağım. Tabii gördüğünüz gibi her yerde oturabiliyorsunuz. Güzel, temiz, nezih bir ormancık. Bir ormancık burası. Özellikle bisiklet severler gördüğünüz gibi.
Dur.
Çocuklarınızla gelip burada güzel aktiviteler yapabilirsiniz.
Nasıl
Anı gezdik. Bir dakika hayatım, ayağımı iyice çırpayım da. Hatta çıkartayım şöyle kenara mı koysam, altına bir bakayım.
Ben çırptım girdim.
Oo. Şöyle yapayım. Çünkü kızlar enişteniz arabayı daha dün yıkadı. Ay, onlar evde bana hassasiyet gösteriyor. Ben de mecbur arabaya hassasiyet göstereceğim. Evet hayatım, evet aşkım, hazırım, gidebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi burada böyle.